Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisiniz Bugün yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza güzel oyuncu Demet Özdemir'in görüntüsünü sizler için videomu düzenledim evet videomuzun sonuna geldik sizlere iyi seyirler diliyorum hoşçakalın Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo.